Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte yirmi iki Nisan'da şok marketlere gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. GoKidy'den on altı jant çocuk bisikleti iki yüz doksan dokuz lira. on ikili Teno kağıt havlu on altı lira. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde Bahçıvan bembeyaz süzme peynir sekiz yüz gramlık pakette yirmi dört lira yerine on altı lira. Asonic Bluetooth hoparlör otuz beş lira. Doğadan bir kilogramlık altın filiz çay iki yüz gramda küp şeker hediyeli yirmi dokuz lira. Asonic Bluetooth kulaklık elli lira. Vernel yumuşatıcı çeşitleri üç litrelik on üç lira. Teno pudra kokulu tuvalet kağıdı otuz ikili yirmi altı lira. Yine yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde iki litrelik yudum ayçiçek yağı yirmi beş lira yerine yirmi lira. iki cepli bisiklet çantası otuz lira. Mintax'tan yüzlü bulaşık makinesi tableti otuz lira. Süperfresh'ten bir kilogramlık milföy hamuru sekiz lira. Sleepy'den Maxi ve Junior yüzlü pakette külotlu çocuk bezi altmış beş lira. Everest iki yıl garantili oyuncu klavyesi otuz beş lira. GoKidy'den on altı parça oyuncak çay seti on beş lira. Everest iki yıl garantili oyuncu mouse otuz lira. iki yıl garantili Snopy oyuncu kulaklık elli lira. iki yıl garantili karaoke mikrofonu altmış lira. Pilsan'dan sevimli hayvanlar otuz beş lira. Hot Wheels tek araba çeşitleri dokuz kırk beş. otuz sekiz santime otuz dört santim lisanslı oyuncak kutusu çeşitleri on yedi lira. Asa köpük beş lira. Ozmo Hoppo bardak dört elli. Dörtlü pakette Kinder süt dilimi beş yirmi beş. Kinder Delice otuz dokuz gram iki yirmi beş. Ülker Smart otuz gram Çokotoy iki yetmiş beş. Kozbi oyuncaklı şeker çeşitleri on lira. Hep birlikte yirmi iki Nisan tarihli Şok Aktüel'i inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.